Görkem, böyle ufak tefek bir sürü aletin içinde bilgisayarlar gelmeye başladı.
Evet.
Mesela burada yorumlarda yazmışlar. E, hamilelik testinin içinde küçük bir kontrolör oluyormuş. İşte arabanın anahtarında bipletiyorsun, onda küçük bir kontrolör var.
Hı.
Bu da vape'teki kontrolörmüş. E, bu arkadaş Bogdan the Geek. Biraz okudum ben ama daha sen anlatırsın.
Bogdan.
Bogdan diye mi okunuyor?
Da sigara içme şeyi herhalde.
E,
Bak oradaki delikten herhalde çekiyorsun diye.
<laughs> burası U S, bu U S B C. Eğer ağzın U S B C'ye uygun standartta.
<laughs>
O iki bin yirmiden sonra doğanlarda o başladı. Onda, <laughs> daha eskilerde yok. Paralel port.
Evet. Ondan bilgisayarını çıkarmış, kullanmış adam. Çok enteresan. Görüyor musun kaç watt?
Abi adam çok iyi, çok enteresan bir şey yapmış ya.
Kaç watt bak.
İçinde pil varmış. Önce pilini toplamak için açıyormuş. Eski vape'leri açıyormuş, içinden pilini çıkarıyormuş. Sonra bir bakmış bunlar bilgisayar ya falan diye düşünmüş. Web server'a çevirmiş bunu. Nasıl yapmış bize bir azıcık anlat.
Evet. Pillerini topluyormuş gerçekten. Ee, çoğunda A S I C çip çıkıyormuş. Onları başka bir şey kullanamıyorsun. Bunda normal çip çıkmış.
Evet ya, olacak iş değil.
Programlana-, programlanabilir çip çıkmış. Puya'ymış adı da. <laughs> Hiç bilmiyorum bunları.
Huya.
Puya. O demiş, ben bununla da bir şey yaparım. Sadece piliyle değil demiş. Bununla da çipiyle de bir şey yaparım demiş. Ne yapayım, ne yapayım? Saçma bir web sayfası yapayım demiş.
Hı hı.
Ama U S B portu var sadece. O da seri port olarak geçiyor. Ee, şey bulmuş bir tane. Ee, makinenin özelliklerine bak.
Ama şundan bahs-, şundan bahs-, Heh, ondan bahsedelim.
yirmi dört megahertz işlemci. Heh. yirmi dört kilobayt, kibibyte öyle yazıldığı zaman yani yirmi dört bin karakter gibi e, diski sayılır o. üç kilobayt yani üç bin karakter, üç bin byte e, RAM'i var.
Çok iyi.
Onunla, yani ne çalıştırırsan onu da çalıştırmak zorundasın.
Harika.
Yeter. Adam olana çok bile.
Yani bence de.
Ee, evet. Bunu almış. Ne yapsam, ne yapsam demiş. Önce bir şey kullanmış. Bak aslında kurduğu sistem çok basit. Aşağı inersen bu U S B seri ya. Unix'te S L attach diye bir şey varmış. Bir seri, e, şeyi, seri portu, e, T C P'ye çevirebilen, onu arasındaki çevirmeleri yapan. Onu da T T Y'ye verdiği zaman terminalden onun datasını çekebilecek hale geliyor. Onun üzerinden de request'leri göndermiş makineye. Ama tabii, e, şey olmadığı için, Wi-Fi çipi olmadığı için başka bir makineden de Wi-Fi'den oradan oraya geçirmiş onları. E, yani çok enteresan. Buradan şu an şu baktığımız sayfa onun üzerinden gelmiyor ama bir yerde link vermiş.
O link ölmüş. Bak şöyle diyor.
Heh, bas o linki.
Şu linke basınca bu sistemi çalıştıracağız şimdi. Yani gidecek vatandaşın bilgisayarına, vatandaşın bilgisayarından şu gördüğünüz şu U S B port üzerinden aynı şu okuduğumuz dosyayı bize getirmeye çalışacak.
Evet. Hı hı.
Çalışacak diyorum çünkü
Aa, patlamış mı? Ben bakmıştım.
abi
Ben baktığımda çalışıyordu.
gerçekten ben baktığımda çalışmıyordu.
Hı hı.
Content şu anda şey, e, overload olmuş. Evet.
Evet.
Ama şey çok iyi dediğin,
Yandı herhalde sürekli. <laughs> Sürekli bütün gün şey yapmaktan. Sayfası şey yapmaktan yandı.
evet, gün içinde belli bir sayıda yapmaya göre yapmaya göre <laughs> planlanmış o.
<laughs>
Ondan daha fazla. Şimdi önce çok yavaş olmuş.
Evet.
Ee, nerede yazıyor burada? Dur, bir yerde yazıyordu. Ee, sen gördün mü? Hızını. İlk hızı kaçmış.
Hı hı.
İkinci hızı kaçmış.
Hı. Evet, çünkü zaten yavaş bir şey olduğu için e, tek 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 karakterleri bufferlıyormuş. Sonra RAM'in tamamını kullanan bir buffer şeyi yazmış. E, ring buffer.
Heh, şuraya yazmış.
Ring buffer.
Ping, ping bir buçuk saniye sürüyormuş ve fifty percent packet loss. <laughs> Paketlerin yarısı kayboluyormuş. Page load yirmi saniye sürüyormuş bu sayfanın yüklenmesi.
Evet.
Ee, ondan sonra dediğin gibi. Ondan sonrasını sen anlat istersen.
Sonra işte ring buffer'la yapmış. RAM'in daha fazlasını kullanarak ondan sonra bayağı şey olmuş, artmış.
Şimdi yirmi milisaniye ping, yüz altmış milisaniyede dosyanın yüklenmesi olmuş.
Evet.
Ee, şöyle bir laf var. RAM çok kullanınca Linux'ta şikayet ederler hep insanlar. Çok RAM yiyor falan diye. Linux'cular da şey der.
Hı hı.
Çok RAM yiyor diye bir şey yok. Yani o efektif kullanıyor. Onlar da şey derler. Hani Windows'ta mesela böyle açıyorsun Task Manager'ı, yüzde beş RAM kullanıyor. Hoşuna gidiyor ya.
Hı hı.
Ee, ona şey diyorlar. You paid for all the RAM, use it. Yani tamamen
Ha, bu şaka oradan geliyor, ben anlamamıştım.
şey, I paid for none of the RAM, so I'll use all of the RAM.
<laughs>
<laughs> RAM'in tamamı.
Şimdi anladım şakayı.
Evet. Bedava RAM bulmuşum, kullanacağım diyor. Ben bunu konuşmak çok istedim biliyorsun. Sana şey yaptım. E, ödev olarak yolladım. Sebebi, sebebi yorumlar.
Evet, evet, istekle geldi.
Yorumlar çok komikti. Mesela vibe coding değil, vape coding demişler <laughs> bunun için.
Cloud hosting de çok iyi.
Cloud hosting. Şurada bir tanesi Vaporware. <laughs> Çok iyi. Ha, çok güzel. Devam edelim. Ee, W T F suffix'ini diyor.
Aha, evet.
Bu, bu tarz çılgın projeler için ayırmak lazım diyor. Ee, içinde güzelce bir pil varmış. Ondan da bahsetmişler burada özelliklerinden.
Hı hı.
Ee, <laughs> Street Lithium. Bu gerçekten enteresan ya. Disposable vape. Yani alıyorsun.
Evet.
Hani bu şey değil. Bazıları, ben sigara içmiyorum bilmiyorum da, bazıları böyle kartuş falan takılıyor. Bir alet alıyorsun.
Hı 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 hı.
Alet sende kalıyor da kartuş falan değişiyor. Bu öyle değil.
Hı hı hı.
Alıyorsun, kullanıyorsun, çöpe atıyorsun. Alıp kullanıp çöpe attığın alette bunlar geliyor.
Evet. Evet.
Ve diyor ki NASA'nın Apollo Guidance Computer'ı Ay'a giderken kullanılan iki megahertz. Bu yirmi dört megahertz.
Evet. yirmi dört megahertz. Flash storage yirmi dört, onda e, yetmiş dört, o daha büyükmüş. dört kilobayt da şeyi varmış. Bunda üç kilobayt var. Yani yakın.
Yakın gerçekten, yani Ay'a inilebilir bu vape'le. Bunu anlıyoruz.
Evet. Ya bu kötü bir şey bir yandan.
Daha çok.
Ya bunlar çöpe atılıyor. Ondan sonra ama recycle edilebilecek bir sistem yok. Büyük ihtimalle bunlar insanlar bunları normal çöpe atıyor.
Tabii.
E, zaten hani çiplerin falan recycle edilmesi zaten problem değil. Çünkü kimyasal süreçlerle recycle ediliyor onlar. E, çok maliyetli ve çok e, su kirleten recycle e, süreçleri var. Yazık yani, böyle şeylere ben üzülüyorum yani. Tamam, maliyeti bir sent olabilir bunun ama ya bunu yapmanın çevreye maliyeti çok yüksek.
Tabii çevre maliyeti yüksek. Yani karbon tax olmadığı için maliyeti bir sent.
Hı.
Yoksa maliyeti daha yüksek olacak. <laughs> We gave it to Hug of, Hug of Death. Öldü muhtemelen.
Evet.
Ee, çünkü insanlar çok kullandılar. <laughs> It sucks. O da güzelmiş.
O da bak güzel bir soru. Why does a vape need a microcontroller demiş ya. Neden içinde çip olması lazım?
To host a website on. <laughs>
Gerçekten neden acaba? Çünkü onu çekiyorsun, geliyor. Herhalde dozunu falan ayarlayabilmesi için, dinamik olabilmesi için falan mı?
Öyle demiş.
Ee,
Digital display olabiliyormuş. Level'ları gösteriyormuş. İşte cycle through yapıyormuşsun.
hmm.
Mint, menthol flavor oluyormuş.
Okay.
Oluyormuş bir şeyler baksana. Bir sürü iş. The cheap ones. Recyclable, <laughs> recyclable computing.
Evet, onu gerçekten upcycle etseydi, bir şey yapsaydı onunla, atıyorum işte bir e, ışıklandırma için onun üzerindeki edge computing yapsaydı mesela güzel olurdu.
Değil mi?
Yani web sayfası olarak heh.
Edge computing değil de onun da onun da şakasını yapmışlar. Cloud değil, fog diyorlar biliyorsun. Böyle edge computing türü şeylere. Fog computing şakası yapılmış burada, gördüm.
Neden anlamadım.
Fog computing diye gerçekten öyle bir terim var yani.
Ha, edge computing'i fog anladım anladım. Tamam.
Cloud'da çalışmıyor da küçük bize daha yakın router'larda falan çalışıyor.
Ha, öyle mi deniyor?
Ona, ona fog computing demeyi denediler bir ara. Utanmadan. Ee, olmadı ama. Can it run Doom? Asking the important questions here.
Büyük ihtimalle çalıştır.
Ama bilmiyorum, olabilir. Peki öğrendik. Ee, yapmış abi. Muhtemelen öldü ama başka vape'leri vardır. Onu çıkarıp onu takar yakında. Yine çalışırsa şaşırmam yani bizden sonra giren birisi için.
Hı hı. Hı.
Ee, böyle güzelmiş.
Süper.
Vape'le kalın dostlar.
Yani vape'de kalmasalar da <laughs> tavsiye etmiş olmayalım.